Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 2025 YKS sınavına girdiniz. Sınav sonuçlarınız da açıklandı. Şimdi tercihlerinizi yapacaksınız ancak ÖSYM kılavuzu yayınlamamıştı. Kılavuzla ilgili ÖSYM'den duyuru geldi arkadaşlar. Kılavuz 30 Temmuz'da çıkıyor. 30 Temmuz'da yayınlanacak. Tercih işlemleri ise 1 Ağustos'ta başlıyor arkadaşlar. 1 Ağustos 13 Ağustos arası yapılacak. Daha önce ÖSYM Başkanı 30 Temmuz 11 Ağustos arası diye hesabından paylaşım yapmıştı ama tercih tarihlerinde ufak bir değişiklik olmuş. 2 gün daha geç başlayacak. 30 Temmuz'da değil de 1 Ağustos'ta başlayacak. 13 Ağustos'ta sona erecek. 30 Temmuz'da kılavuz çıkacak. Kılavuz yayınlanacak. Kılavuz çıktığında artık tercih listelerinizi yapabilirsiniz. Bugün Temmuz'un 28'i yani çarşamba günü kılavuz çıkacak. Kılavuz yayınlandığında kılavuza göre tercih listenizi oluşturabilirsiniz. Bu kılavuz nihai kılavuz olacak. Yani tercihler bu kılavuza göre yapılacak. Kılavuz çıktığında zaten detaylı videosunu da çekeriz. Kanalımızdan videosunu paylaşırız. Kılavuza göre nasıl tercih yapacaksınız? Tercih listenizi nasıl oluşturacaksınız? 30 Temmuz geldiğinde, kılavuz çıktığında bunlardan detaylı bahsederiz. Kılavuzu inceleriz. Açık öğretimden tercih yapacaksanız arkadaşlar bize de ulaşabilirsiniz. Bizler de tercih işlemlerinizi yapıyoruz. Tercih danışmanlığı hizmeti veriyoruz. Sadece açık öğretimden tercih yapacaksanız bize ulaşın. Açık öğretim okumayı düşünüyorsanız bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan yazarak bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Son videolarımıza da mutlaka göz atın. Burada her konuda videolar paylaştık. Tercih listenizi yapmadan önce videolarımıza da mutlaka göz atın. Burada size gerekli olan tüm bilgilerden bahsettik. Tercih listenizi 30 Temmuz'dan itibaren artık yapabilirsiniz arkadaşlar. 1 Ağustos 13 Ağustos arası da ÖSYM sayfanıza tercihlerinizi yazmanız gerekir. 1 Ağustos geldiğinde ÖSYM sayfanıza nasıl yazacaksınız? Zaten bunlardan da bahsederiz. Videosunu çekeriz. Kanalımızı takipte kalırsanız arkadaşlar herhangi bir işlemi kaçırmazsınız. Her konuda buradan videolar paylaşıyoruz. Tekrardan konuyu özetleyelim, videomuzu bitirelim. Tercih kılavuzu bekliyorduk. Tercih kılavuzu 2025 tercih kılavuzu 30 Temmuz'da yayınlanacak. Kılavuz çıktığında artık tercih listenizi oluşturabilirsiniz. Tercihleriniz için bize de ulaşabilirsiniz. Açık öğretim tercihi yapacaksanız bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada tercih danışmanlığı videomuz var. Kısa videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Tercihlerinizi nasıl yapıyoruz? Tercih listenizi de biz oluşturuyoruz. Süreç sonuna kadarki tüm işlemlerinizde sizlere yardımcı oluyoruz. Sadece tercih listenizi yapmıyoruz. Üniversiteye yerleşene kadarki tüm süreçlerde sizlere destek sağlıyoruz. Yerleştiğiniz üniversitenin sistemini de size anlattıktan sonra kendi başınızın çaresine bakar hale gelene kadar sizlere destek sağlıyoruz arkadaşlar. Bizlere WhatsApp'tan yazarak ulaşabilirsiniz.
Geçtiğimiz senelerde tercih kılavuzu YKS sonuçları açıklandıktan hemen sonra yayınlanıyordu. Bu sene de öyle olur diye biz bekliyorduk. Ancak buradaki bilgilere göre tercih kılavuzunda çalışmalar demek ki devam ettiği için yayınlanmamış. Bizler de neden kılavuz çıkmıyor diye merak ediyorduk. 30 Temmuz'da kılavuz yayınlanacak arkadaşlar.